Herkese selamlar arkadaşlar. Herkese hayırlı hafta sonları. Bugünlük canlı yayınıma hoş geldiniz. Bizi her gün canlı yayınımızda takip eden değerli takipçilerimize öncelikle hoş geldiniz tekrardan. Bugün yine hafta sonu bir yürüyüş temposundayken canlı yayınımızı sizler için tekrar açtık. Sormak istediğiniz sorular varsa bugünkü canlı yayınımızı soru cevap olarak 10 dakikalık zaten canlı yayınlarımızı ortalama 10 dakika üzerinden yapıyoruz. Sormak istediğiniz soruları kısa bir şekilde inşallah burada cevaplamak için açtık bu videomuzu. Aleykümselam, tekrardan hoş geldiniz. Casa'yı soran kardeşlerimiz var. Casa 147'lerde şu an, biz 90-100'lerdeyken %1000 bedelsizi karar almıştı. Lot hacminin düşük olması itibariyle Casa'nın biz yükseleceğini söylemiştik. Nitekim de 150'lere kadar, 170'lere kadar yükseldi. Hani yine buralardan alıp 200'ler civarında satabilirsiniz. Casa'yı daha 200'lere gidecek inşallah Casa. Mercan'ı ne yapalım demiş. Mercan'ı bekleyelim arkadaşlar. Şimdi endeks borsada bütün hisselerde olduğu gibi Mercan'da da düşüşler var ama eklemelerini Mercan'ı bekleyeceğiz. Nurullah Böğüş, Durdo maliyeti düşerse düşer, paramız bitti hocam demiş. Durdo'dan artık SPK onayını bekliyoruz. Salı günü de zaten temettüsünü alacağız. 14 kuruş temettüsünü alacağız. Ekim ayında, Kasım ayında ve Aralık ayında 3 ay daha temettü verecek Durdo. Şu an 50'ler dipler olarak gözüküyor. İnşallah 70'lerde 73-75 gibi satacağız Durdo'yu. Durdo'da panik yapmayın. Daha Durdo'da her şey bitmediği gibi daha Durdo'da hiçbir şey başlamadı arkadaşlar. Daha bedelsiz onaylandıktan sonra tavan serileriyle güzel kar edeceğiz. Durdo'da maliyet yüklenmeye, maliyet ortalamaya devam. Sakın kesinlikle kesinlikle Durdo'yu satmayın. Şu an ne yapalım demiş Erdem Açıkgöz. Hocam bu savaş bütün hisseleri etkiler mi? Boş fren aldık 90'lardan demiş. Boş fren 6000'lerdeyken %1125 bedelsize gitmişti. Biz 6000'lerden alabilirsiniz. Tavanlardan alış emirleri verebilirsiniz dedik. 12.000'lere çıktı. Bölünecek. Lot sayısı çok düşük. Boşürenin 15-16 binlere falan satarız kesinlikle. Bu savaş polemiğinden de fazla korkmayın. Bu zaten 8500'den sonra hafif satışlar olacağını ben her dönem söyledim. Daha 8500'lere gelmediğinde biz 8500'lere gelince ara satışlar olacağını söylemiştik. Bunlar savaş ne kadar olursa olsun fazla bir etkisinde değil aslında. Biz 8500'den sonra ara satışların olacağını her zaman söylemiştik. Mühim olan burada 8500'leri kırmak. Yoksa elinizdeki malı satmadığınız müddetçe zararda sayılmazsınız. Şu anda elimizdeki malları satmıyoruz ve zararda değiliz. İnşallah yükseldiği zaman da satacağız. Cenk Eser link yorumunuz demiş. Linki biz 60'lardan, 55'lerden, 60'lardan videosunu çekmiştik. Canlı yayınını çekmiştik. 200'lere yakın çıkacak demiştik. Daha sonra %200 bedelsiz onay geldi. 2 milyona yakında bir lotu var sanırım. 160-170'lere kadar da satış yerlerimiz, link için korkmayın. Tümosan ne olur demiş. Tümoson'da orta vadede hedefimiz 200'lerdi. Hala orta vadede hedefimiz 200'ler arkadaşlar. Gökhan Ekiz hocam testere piyasası başladı. Yıl sonuna kadar sürecek deniyor. Kesinlikle buna aldanmayın. Bakın seçimden önce de 5400'lerde biz 6200'lere geleceğini söylemiştik. 5300'ler, 5200'ler, 5100'ler hatta 4900'lerde sürekli iniş çıkışlar aynı şimdiki gibi hareketler oldu. Kimse 6200'lere çıkacağına inanmadı. Biz seçimlerden sonra inşallah 6200'leri göreceğiz demiş. Seçimden sonra bir hareket başladı. Ne 6200 kaldı, ne 7200 kaldı, ne 8200 kaldı. 8500'lere kadar yükseldi. Yani 6200 dahi bırakmadı. Bu yüzden bizi dinleyenler ne yaptı? Kazandı. Hatta dediler ki hocam keşke siz dinleseydik. 6200'ler değil 8200'lere geldi dendi. Bize güvenenler kazandı. Kaçta olsun, diğer hisselerde olsun, birçok E-Plus'ta olsun, Link'te olsun. Şimdiki beklediğimiz hisseler daha hala hareketlenmemiş. Hareketlenmesini beklediğimiz birincisi Burva. Daha tam hareketlenmedi. İkincisi Durdo. Durdo'dan %185 SPK'daki başvuru oranını bekliyoruz. Burva'dan da önümüzdeki süreçte bir bedelsiz bekliyoruz. Açıkçası bu yüzden ikisine de devam. Daha güzel hisseler vereceğiz. Bakın buralardan hisseler aslında toplanır. Sormak istediğiniz hisseleri yazabilirsiniz. Penta için açıklama bekliyoruz demiş Leyla Hanım. Leyla Hanım, Penta 45'lere kadar yol var. Bakın Penta teknolojileri bölündükten sonra hareketlilik sağlamadı ama 9-10 binlere giden endeks içerisinde 45'lere kadar yolu var Penta'nın. Yaprak tekrar toplanır mı demiş. Yaprak tekrar toplanır. Yapraktan da önümüzdeki süreçte bedelsiz bekliyoruz. Lot sayısı da düşük. Süt ürünlerinde, gıdalarda hareketlilikler olacağını düşünecek olursak yaprak hissesi de alınıp beklenebilir arkadaşlar. Enerji hisselerini soranlar var. Hocam enerji hisselerinde ne olur diye. Bioen söylemiştik. Bakın Çan Termik de 19'lardan orta vadede alınır. Zoren'i soranlar çok. Zoren de aylık olarak toplanabilir. Ucuz kalmış hisselerden birisi Zoren. Fonet yükselir mi demiş Engin Koyun. Fonet %260 bedelsize gitti. Biz önümüzdeki süreç içerisinde birçok hisselerden aslında bedelsiz bekliyoruz. Sermayesi normal enflasyon farkına göre koruması için de birçok hissenin bedelsize gideceği beklentisi halindeyiz. Bedelsize giden hisseleri de sürekli takip ediyoruz. En son %200 Hidropar Hareket Teknolojisi Hektem diye geçer. %200 bedelsize gideceğini kararını aldı. Daha birçok hisseler aslında alacak. Bizleri takip etmeye devam edin. Hani günlük, haftalık bu savaş etkileri, inişler, satışları kesinlikle borsadan kaçmayın. Borsadan korkmayın. Bu dönem içerisinde borsada aslında toplanacak seviyeler var. Uluğun, Sökeun bunlar yükselişte olacak. Gıda hisseleri olacak. Vakfen, Garfa, bankalar yükselecek. Bu arada beğenilere bir basalım arkadaşlar. Şu an canlı yayında 50 kişi var. Bütün videolarımızda hatırlatıyoruz. Sizler de artık bir alışkanlık yapın. Bizim canlı yayınlarımızda beğenilere basmayı kesinlikle unutmayın. Şu an canlı yayınımızdaki 50 kişi bir zahmet hemen bir beğenilere bir basalım. Beğeniler hemen bir 30-40'lara ulaşsın. Elinizdeki hisseleri portföye komple bakalım, analiz edelim. WhatsApp'tan iletişime geçin arkadaşlar. Canlı yayında tabii ki 10'ar dakikalık canlı yayın, sürekli yayınlar yapmıyoruz. Elinizdeki portföyleri incelemek için de WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. Bakın doğadayız. Yeşil bir ortamda. Ama artık kış da geliyor. Yani bu yeşillik alanlarda artık son videolarımızı çekiyoruz. Ama bizim için her gün canlı yayınlar devam edecek. Kar, yağmur, kışında karda çekeriz. Sıkıntı olmaz. Kar yürüyüşlerimizde çekeriz. Beyaz ortamlarda çekeriz. Evlerde, sobanın başında çekeriz. Ama bizler her zaman videolarımızla, canlı yayınlarımızla hep birlikte olacağız. Sizler de beğenilere basmayı unutmayın. Gerçekten her gün canlı yayınımı takip eden kardeşlerimiz var. Ben de o her gün canlı yayınımı takip eden, beğeni atan kardeşlerime buradan teşekkür ediyorum. WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler de her gün 7/24 yazabilirler. WhatsApp'tan iletişime geçmek için 0553 364 14 31 zaten bütün canlı yayınlarımda söylüyorum. Açıklamalar kısmına da, bütün canlı yayınlarımın açıklamalar kısmına da WhatsApp numaramızı veriyoruz. Bu videomuzun açıklamalar kısmında da WhatsApp numaramız mevcut. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, yeşil bir ortam. Artık yapraklar da sararmaya başladı. Enerji hisselerinde kış yavaş yavaş kış gelmeye başlıyor. Gıda hisselerinde, enerji hisselerinde hareketlilikler olacak. Bakın borsadan korkmayın. Kesinlikle ve kesinlikle borsadan korkmayın. Önümüzdeki süreç içerisinde 9000'leri, 10.000'leri, 11.000'leri göreceğiz, yakalayacağız. Buyur, soru sorabilirsin. Bir soru sorabilir miyim demiş. Sanırım saçma sapan bir sorular da geliyor ara sıra. Şirket bilançoları açıklayınca tarihleri yayınlar mısınız demiş. Önümüzdeki zaman içerisinde bilançolar geldikleri zaman da güzel bilançoları canlı yayınlarımızda söyleyebiliriz. Ama buradan teker teker bütün bilançoları açıklamak mümkün değil. Ama önümüzdeki süreçler içerisinde güzel bilançolar geldiği zaman da bilançosu güzel gelen şirketleri buradan tavsiye takip amaçlı tabii kanalımızda kesinlikle al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Bilançosu güzel gelen hisseleri ben zaten hepsini teker teker analiz ediyorum. Bütün bilançolara bakmaya gayret ediyorum. Güzel hisseleri buradan bildiririm ama sizlere teker teker bilançoları veremeyiz. Kanalımızı tavsiye etmeyi, önermeyi, videolarımızı önermeyi unutmayın. Biz her gün canlı yayınlarımıza devam ediyoruz. Borsada silkelemeler var. Borsadan korkmayın. Önümüzdeki zaman dilimi içerisinde ara satışlar her zaman olabilir. Biz bunu her zaman söylemiştik. Ara satışlar olmak zorunda. Borsamızın, endeksimizin sağlıklı bir şekilde yürüyebilmesi için de ara satışların olması şart. Bunlar demek değildir ki 9 binler, 10 binler gelmeyecek. Ama tabii ki yeni yatırımcılar olsun. Yeni borsa severler panik yapabiliyor. Hani elinizdeki malları satmadığınız müddetçe zararda olmazsınız. Bu yüzden korkmayın. Bugünlük canlı yayınımın sonuna geldik. Bugün hafif bir sorular cevaplayalım dedik ama ancak 10-11 dakikalık videolar çekiyoruz. Ancak bu kadar cevaplayabiliyoruz. WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. Oradan bakabiliriz. Gerek Tüpraş'a, gerek CV Maden'e, gerek Mobil'e. Açıklamalar kısmında WhatsApp numaram mevcut. Beğenilere basmayı, kanalımızı tavsiye etmeyi, videolarımızı önermeyi unutmayın. Kanalımıza abone olan kardeşlerimize kanalımıza bir zahmet abone olsunlar. WhatsApp grubumuzda hafta içi her sabah hisseler veriyoruz. Hem elinizdeki hisselere Bakabiliriz. Adem Kıbrıs, canlı yayınımız 10 dakikalık. Şimdi bütün soruların hepsini teker teker cevaplayamayız. Gerekli önemli soruları cevaplıyoruz ama WhatsApp'tan yazabilirsin. Elindeki hisseye de bakabiliriz. Sorduğun soruları da cevaplayabiliriz. Açıklamalar kısmında WhatsApp numaram mevcut. Hem WhatsApp grubumu alayım, hem elimizdeki hisseleri sizler de takip etmiş olursunuz, hem de elinizdeki portföye bakmış oluruz. Beğenilere basmayı unutmayın. Kanalımıza tavsiye etmeyi, önerilerde bulunmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle, saygıyla kalın. Sağlıcakla kalın. Beğenilere basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.